Ey yerlerin, göklerin, tüm kainatın sahibi, Yüce Allah! Yalnız sana el açar, yalnız senden medet umarız. Sen ki ol dediğinde olduran, sen ki dur dediğinde durduransın. Bizleri yolundan ayırma ya Rabbi. Bizlere merhamet eyle. Bizleri affeyle. Allah'ım, bizler senin aciz kullarınız. Bizler hata yaparız. Zaman zaman zorlanırız doğruyu bulmakta. Bizlere yol göster ya Rabbi. Senden geldik. Şüphesiz yine sanadır dönüş. Kanıyoruz yalan dünyanın ışıklı haline. Bizleri kabirde ışıksız bırakma Allah'ım. Bizlere merhamet eyle. Allah'ım, vatanımızı bayraksız, camilerimizi ezansız bırakma. Sana açılan elleri boş çevirme. Bizleri açlıkla, susuzlukla, doğal afetlerle imtihan etme. Bizim senden başka gidecek yerimiz yok. Senden başka el açacak kimsemiz yok. Sen affetmeyi seversin. Bizleri affeyle. Hakkımızda hayırlı olanı ver. Helalini ver. Haramı bize nasip etme. Bizleri doğru yoldan ayırma ya Rabbi.